Evet, bu gecenin hasılatı bir tane koyunun üstüne binmiş küçük zombi. Şarjlı creeper olmayı bekleyen dört tane isimlendirilmiş creeper. Ve uçan bir tekne. Şey, yanlışlıkla oldu. Kaybın yerini doldurmak lazım. Hemen şuradan bir isimlendirebilirsem. Tamam, oldu. Aktif olarak kullandığım bütün yapılara patika yol çekiyorum. Nasıl ama bal gibi kaymak gibi oldu. Oh mis. Medeniyet. Son olarak evimin yanında ametist dioriti. Hoş geldiniz dostlar. Nasıl ama yanımda Ömer var arkadaşlar. Bugün farklı bir başlangıç yapmak istedik. Böyle öğün öncesi atıştırmalık gibi başlangıç öncesi ön kesit verdim. Her neyse arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Halimi hatırımı soranlar çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim dostlarım. Birkaç gündür hastaydım. Belki önceki videodan anlamışsınızdır. Ama çok belli etmemeye çalıştım. Bu zaman aralığında iyileştim zaten. Şu an turp gibiyim arkadaşlar. Bu arada video kesitlerinde fark ediyorum ki ben video içinde çok fazla arkadaşlar kelimesini kullanıyorum. Şimdiden mazur görün, kusura bakmayın. Ee, düzeltmeye çalışıyorum. İnşallah fark etmemişsinizdir siz de şimdiye kadar. Videoda ne yapacağımızdan bahsedecek olursak Nether'ı düzenleyeceğiz. Güvenli tüneller yapacağız, aydınlatma yapacağız ve aynı zamanda estetik ve hoş bir görünüşe sahip olması için çok çabalayacağız. Bu serüven bizi çok zorlayacak gibi görünüyor. Çünkü spawn noktamız, evet, Nether Kalesi. Bu yolculuk benim için de Ömer için de çok zorlu oldu. Defalarca ölüm ile burun buruna geldik. Sizden ricam bu videoya harcadığımız emek için beğeni tuşuna abanmanızdır. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Haydi videoya dönelim. Evimizin koordinatlarına ulaşana kadar üç blok uzunluğunda çim yol oluşturuyorum. Ulan Ömer, dakika bir nasıl aşağı düştün? Ölmeden geri dönebilse bari.
O sen olsan bari.
Ferhat'ın Şirin için dağları delmesi gibi burası da bize engel olduğu için biz de burayı deliyoruz. Çok yakından piglin sesi geliyor. Biz yolu yaparken aşağı atmasalar bari. Yanımda ateş direnci iksiri de yok. Direkt ölürüm. Ben biliydim böyle olacağını. Bak az daha aşağı atıyordum. Yat lan aşağı.
Y eksi yüz altmışa geldim. Yeterli bir uzaklıktayım. Şimdi yeri komple çim yapacağım. Ve bu da sonuncusuydu. Düz yol boyunca tüm alt tarafı çim olarak değiştirdim. Geldik ikinci adıma. Çim bloklarının yan tarafını cilalı granit ile kaplıyoruz.
Sorry.
No, I'm sorry.
Bu cümlenin hayatımızı kaç defa kurtardığına inanamazsınız. Ömer'in bu kadar mantıklı bir şeyi hatırlatması üzerine bir koşu gidip ateş direnci iksiri yaptım. Şöyle Ömer'e birkaç tanesini atayım. Daha sonra da işe devam edelim. Ve bu da son dokunuştu. Geldik üçüncü adıma. Aşağı düşmemek için korumalık yapıyoruz. Hop. Evet, bu fazla oldu. Bunu kıralım. Korumalık da başarıyla inşa edildi. Şimdi kazdığımız tünelleri istediğimiz ebatlarda büyüteceğiz. Buranın kazısını da başarıyla tamamladık. Sıradaki işlem olarak korumalığın yan tarafını nether taşıyla dolduruyorum.
Allah! Lan hayır! Sorun yok, sorun yok. Ateş direnci iksirim var. Hemen içiyorum. Güvenle vardım ama ateş direnci iksiri olmasaydı durum çok farklı olabilirdi. Hayda! Bu ikinci oldu. Ulan çıkınca yaban domuzu seni şiş kebap yapacağım. Ömer benim yerime pişirmiş sağ olsun. Yan tarafları kapattım. Tamamıyla bitti. Şimdi üst tarafa başlıyorum. Tünelin üst kazısını da tamamladık. Alt tarafta uyguladığımız işlemin aynısını üst tarafta da uyguluyoruz. Tabi Ömer izin verirse. Çok iyi görünmüyor mu ya? Kendimi çok güvende hissettim. Şimdi sağda solda görüntüyü bozan yerleri düzelteceğim. Aynı zamanda açıkta olan yerler varsa oraları da kapatacağım. Evet, tünel tamamıyla düzgün görünüyor. Yan tarafı meşe yapraklarıyla dolduruyorum.
Ya yemin ediyorum ölmek için önüme atlıyorsun ya. Gel buraya gel. Gel. Sen de gel gel. Gel. Yan tarafları tamamıyla meşe yapraklarıyla doldurduk. Üst tarafı particle saçılması için kiraz yaprağıyla dolduracağız. Nasıl oldu bak, hop. Nasıl da kiraz yaprakları dökülüyor. Çok tatlı oldu. Ana tünelden benim evime giden yan bir tünel yapacağım. Tünel dizaynında hiçbir değişiklik olmayacak. Aynı yaptığımız gibi devam ettireceğiz. Sadece yanlardan farklı yollara giden tünellerimiz olacak. Ömer de kendi evine açılacak yeni bir tünel inşa ediyor.
Hay ben senin. Daha burada çok çekeceğimiz var gibi görünüyor. Hayır ya, daha yeni düşmüştüm aşağı. Aklım çıktı aşağı düşerken. Sonunda evime giden tüneli bitirdim. Sadece obsidyenle portal açmak kaldı. Ve bu da tamamlandı. Şimdi köylü merkezine giden bir tünel daha yapacağım. Ve bu da sonuncusuydu. Köylü merkezine giden tüneli de başarıyla tamamladım. Buraya da kemik farmına gidecek tüneli inşa edeceğim. Aşağı atmayan bir piglin kalmıştı, o da oldu. Bir defa da kendi kendime düşeyim değil mi? Ne olacak? Kemik farmına giden tüneli de başarıyla tamamladım. Burası benim evime giden tünel. Şu işaretlediğim yer ise X P farmına giden tünel olacak. Yani X P farmına gitmek isteyen önce benim tünelime girmesi gerekiyor. Korkmayın, vergi falan yok. Gastlar bu tüneli kullanamazlar. Burayı da böyle yaptım. X P farmına açılacak buraya portal kurduğum zaman.
Hop hop, ne oluyor? Bu vücut bir tur daha aşağı düşmeyi kaldıramaz. Portal tamamdır. Şimdi portalın arka tarafını magma bloğuyla kapatacağım. Şöyle bir destek atalım. Mükemmel ötesi. Şimdi bunu diğer her yerde uygulayacağım. Daha sonra portalların nereye açılacağını bilmek için tabela koyacağım. Işıklandırma hariç her şeyi bitirdim. Şu an elimizde kurbağa ışığı yok. Onun yerine şu an meşale var. O yüzden şu an bitiremedik. Kurbağa ışığı olduğu zaman yukarıyı komple ış-, kurbağa ışığıyla döşeceğiz arkadaşlar. beş blok arayla falan. Tabelada yazdığı gibi burası spawn'a açılan portal. Burası Adem'in basesine gider diyor. Zaten tünel kısa. Şöyle bakarsak buraya da birer tane daha tabela koydum. Adem'in base diye. Bu tünel kemik farmına gider. Bu tünel köylü merkezine gider. Bu tünel benim baseme ve X P farmına gider. Şöyle bakacak olursak yolun başında da şöyle X P farmına giden portalımız var. Tabelasında da yazıyor X P farmına gider. Burası da benim evime açılıyor zaten. Burası da Ömer'in bölgesine gider diyor. Zaten Ömer farklı renge boyamış ama geri düzeltmesini isteyeceğim. Çünkü hepsinin aynı renk olmasını istiyorum. Güvenli Nether tünellerini inşa ettik. Burası sadece güvenli olması açısından değil, ulaşımı hızlandırması açısından da çok önemli. Aynı zamanda çok estetik bir görünüşe sahip. Ee, bayağı zorlanarak yaptık açıkçası. Kaç kere aşağı düştüğümü hatırlamıyorum bile. Ömer de aynı şekilde düştü. Tabii onları kayıt almadım. Hatta ben video dışında bayağı daha düştüm ama <laughs> onları göstermek istemedim. Sıra-, sürekli aynı şeyleri görmek sıkabilir diye. Videomuz bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.